70 yaşından sonra yeniden düşünmeniz gereken 5 tıbbi test. Bazı kontroller düşündüğünüzden daha fazla zarar verebilir. Sağlık uzmanlarının yaşlı yetişkinlere nadiren açıkladığı, pek bilinmeyen bir gerçek var. Yıl boyunca milyonlarca yaşlı insan iyi niyetle düzenli sağlık kontrollerine gidiyor. Çünkü bunun sağlıkları için en doğru karar olduğuna inanıyorlar. Peki ya size bazı yaygın tıbbi testlerin, hatta rutin kontrollerin bir parçası olarak önerilenlerin aslında korumaktan çok zarar verebileceğini söylesek? Gereksiz ameliyatlardan kalıcı yan etkilere, hatta kaygıya, korkuya ve her zaman gerekli olmayan agresif tedavilere kadar uzanan bir dizi riski beraberinde getirebilirler. Son araştırmalar, 70 yaş üzerindeki bireylerde yapılan tıbbi testlerin üçte birinden fazlasının aslında önlenebilir işlemlere yol açtığını ortaya koyuyor. Beklenmedik komplikasyonlar, gereksiz müdahaleler ve hatta yaşam kalitesinde ciddi düşüşler, olası sonuçlardan sadece birkaçı. Hatta bazı araştırmalara göre bu yaş grubundaki insanların neredeyse %99'u fazla sayıda tıbbi test yapıldığının farkında bile değil. Daha da endişe verici olan ise şudur. Bu listede birinci sırada yer alan en yaygın testlerden biri, Amerika Birleşik Devletleri'nde kanser vakalarının yaklaşık %5'i ile doğrudan bağlantılı. Bu oran, günlük alkol tüketiminin yarattığı riskle karşılaştırılabilir. Ancak bu tür bilgiler açık bir şekilde paylaşılmaz. Ne broşürlerde yer alır, ne de geleneksel medya organlarında duyurulur. Bu gerçek, bilimsel verilerde gizlidir ve nadiren açıkça dile getirilir. Ama bugün bu videoda her şeyi açıkça ortaya koyacağız. 70 yaşını geçmiş bireylerin kaçınmayı düşünmesi gereken 5 tıbbi testi ve bu testlerin vücudunuza verebileceği rahatsız edici etkileri paylaşacağız. Üstelik tüm bilgiler güncel ve gerçek tıbbi araştırmalarla destekleniyor. İçeriye geçmeden önce yorumlara dünyanın hangi bölgesinden bizi izlediğinizi ve yaşınızı yazın. Hiçbir testin ya da işlemin gereksiz olduğunu düşündüğünüz oldu mu? Sizce yaşlı bireylere gereğinden fazla test mi uygulanıyor? Tüm yorumları okuyoruz ve her duruma özel, faydalı tavsiyelerle yanıtlıyoruz. Ve eğer bu tarz değerli bilgiler hoşunuza gidiyorsa, kanalımıza destek olmak için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Böylece sonraki videolarımızı kaçırmazsınız. Şimdi bu listenin ilk testine geçelim. Numara 5. Kemik yoğunluğunu ölçen tarayıcı.
Bu analiz ilk bakışta zararsız gibi görünebilir. Acı vermez, iğne gerekmez, uzun süre beklemenize de gerek kalmaz ve sonuçlar sadece birkaç dakika içinde alınabilir. Bu, kemiklerin durumunu değerlendirmek ve osteoporoz belirtilerini tespit etmek amacıyla kullanılan DEXA tarayıcısıdır. Ancak pek çok kişinin bilmediği bir gerçek var. 70 yaşından sonra bu tür bir değerlendirme faydadan çok zarar verebilir. Amaç olası kırıklar veya kemik zayıflıklarını saptamak olsa da, yaşlı yetişkinlerde, özellikle kadınlarda, bu testin sonuçları genellikle gerçek risk olmaksızın kemik yoğunluğunda azalma gösterir. Bunun nedeni, yaş ilerledikçe vücutta doğal değişimlerin meydana gelmesidir. Kemik kütlesinin azalması, saçların beyazlaması veya ciltteki çizgiler gibi normal bir yaşlanma sürecidir. Bu test sonucunda konulan bir teşhis, gereksiz korkuya yol açabilir ve aslında önlenebilir yan etkileri olan ilaç tedavilerine sürükleyebilir. Yine de birçok yaşlı bireye kemiklerini güçlendireceği iddiasıyla bifosfonat adı verilen ilaçlar reçete edilmektedir. Oysa pek az kişi bu ilaçların ciddi yan etkilere yol açabileceğini bilir. En çok endişe yaratan risklerden biri, çene kemiğinin yavaş yavaş bozulmaya başladığı çene kemiği nekrozu adı verilen bir durumdur. Ayrıca bu ilaçlar yemek borusunda şiddetli ağrılar ve önemli sindirim sorunları da yaratabilir. Yeni araştırmalar yalnızca hafif kemik yoğunluğu kaybı yaşayan 70 yaş üstü bireylerde bu ilaçların kırıkları önleme etkisinin neredeyse sıfıra yakın olduğunu göstermektedir. Journal of the American Geriatric Society tarafından yayımlanan bir çalışmada 70 yaşın üzerindeki 1200'den fazla kadın 5 yıl boyunca takip edildi. Bulgular çok netti. 5 yıl boyunca bifosfonat tedavisi gören kadınlarda kırık riskinde azalma yalnızca binde 3 oranındaydı. Bu son derece düşük faydaya karşılık sindirim kanalında iltihaplanma, yemek borusunda kronik ağrı ve kemiklerin yapısal olarak zayıflaması sonucu ortaya çıkan alışılmadık kırıklar gibi yan etkiler gözlendi. Şimdi size Rose'un hikayesini anlatayım. 76 yaşında emekli bir piyano öğretmeni olan Rose, yıllık sağlık kontrolü sırasında DEXA taramasına yönlendirildi. Oysa hayatında hiç düşmemişti, ağrısı yoktu ve her gün yürüyüş yaparak fiziksel olarak aktif kalıyordu. Taramada osteopeni, yani orta düzeyde kemik yoğunluğu kaybı tespit edildi. Bu durum henüz osteoporoz sayılmaz. Ancak doktoru hemen bifosfonat grubundan olan alendronat isimli bir ilacı reçete etti.
Birkaç ay sonra Rose, şiddetli mide yanması ve çene ağrıları yaşamaya başladı. Bu belirtiler onu en büyük tutkularından biri olan piyanoyu çalmaktan haftalarca alıkoydu. Bize başvurduğunda ilaç tedavisini sonlandırma kararı aldık. Bunun yerine doğal bir yaklaşım benimsedik: D vitamini takviyesi, direnç bantlarıyla güçlendirici egzersizler ve koyu yeşil yapraklı sebzeler ile sardalya gibi kalsiyum açısından zengin besinlerle beslenme. Bir yıl sonra Rose kas gücünü yeniden kazanmıştı. Yürürken daha dengeliydi ve tek bir kırık bile yaşamamıştı. Özetle, 70 yaşını geçmiş ve düşme ya da kırık geçmişi olmayan bireyler için aktif bir yaşam tarzı benimsemek, dengeli beslenmek ve uygun egzersiz yapmak çoğu zaman herhangi bir ilaçtan daha etkilidir. Hatta 2022 yılında Osteoporosis International dergisinde yayımlanan bir araştırma, D vitamini eksikliğinin doğru şekilde tedavi edilmesinin kırık riskini %20'den fazla azaltabileceğini ortaya koydu. Bu nedenle bir testin tek bir sonucu sizi gereksiz tedavilere yönlendirmesin. Bazen günlük yaşam alışkanlıkları en iyi ilaçtır. Ama şimdi daha da endişe verici bir şeye geçiyoruz. Görünüşte mantıklı görünen fakat ömür boyu sürecek invaziv müdahalelere kapı aralayabilen bir tıbbi testten söz edeceğiz. Numara 4. Hafıza kaybı nedeniyle beyin manyetik rezonans görüntüleme. Yaşlı bir kişi küçük unutkanlıklar veya kafa karışıklığı yaşamaya başladığında en yaygın duygu endişedir. Bilişsel bozukluk, Alzheimer ya da bağımsızlığı kaybetme korkusu hem hasta hem de çevresi için anksiyeteye yol açabilir. Buna karşılık birçok doktor beyin manyetik rezonans, MR, görüntülemesi ister. Mantıklı bir adım gibi görünür. Ancak bu kararın arkasında çok az kişinin bildiği rahatsız edici bir gerçek yatar. Beyin MR'ları, beynin iç yapısını çok ayrıntılı gösteren görüntülemeler olmasına rağmen, genellikle hastaların beklediği net yanıtları vermez. 70 yaş üstü kişilerde bu taramalar çoğunlukla doğal yaşlanmanın bir parçası olan değişiklikleri ortaya çıkarır. Buna beynin bazı bölgelerinde hafif küçülmeler ya da beyaz maddede lekeler dahildir. Bunlar endişe kaynağı değildir ve ileri yaş popülasyonunda normal kabul edilir.
Bu anormalliklerin tespiti, daha fazla test yapılması ya da bazen bilişsel fonksiyonları kötüleştirebilen invaziv ameliyatlara yol açan bir endişe zinciri başlatabilir. 2021 yılında Urology Today dergisinde yayımlanan bir analiz, hafif hafıza veya düşünme sorunları olan 70 ile 85 yaş arasındaki 3000'den fazla hastanın MR'larını inceledi. Sonuçlar, taramaların yaklaşık %86'sinin bazı beyin değişiklikleri gösterdiğini ortaya koydu. Ancak sadece %3'ü etkili şekilde tedavi edilebilecek hastalıklara işaret ediyordu. Bu, hastaların %97'sinin ciddi bir sorun olmadığı halde anormal bir durum duyma stresini yaşadığı anlamına gelir. Ayrıca bu kişilerin yaklaşık %12'si bel boşluğu iğnesi veya biyopsi gibi daha invaziv işlemlere yönlendirildi. Bu karar MR sonuçlarının belirsizliği üzerine verilmişti. Örneğin 74 yaşında emekli bir mühendis olan George, son zamanlarda yaşadığı unutkanlıklardan endişe ederek doktora başvurdu. Zihinsel olarak aktif olsa da eşyalarını daha sık kaybettiğini ve isimleri unuttuğunu fark etmişti. Doktoru MR istedi ve sonuçlarda beyaz madde değişiklikleri görüldü. Korkan George, demans geliştirdiğini düşündü ve araç kullanmayı bıraktı. Sosyal faaliyetlerden uzaklaştı. Sonraki aylarda anksiyetesi ciddi şekilde arttı. Biz değerlendirdiğimizde standart bilişsel testte yaşına uygun normal performans gösterdiğini gördük. MR'daki değişikliklerin yaşlanmaya bağlı olduğunu, nörodejeneratif hastalık belirtisi olmadığını açıkladık. Ayrıca yaşam kalitesini artırmak için iyi uyku, yeterli sıvı alımı ve zihni uyarıcı aktiviteler yapması önerildi. 3 ay içinde George, zihinsel dengesini geri kazandı ve eskisi gibi hissetmeye başladı. Gerçek şu ki, ciddi nörolojik belirtiler, nöbetler, ani kişilik değişiklikleri veya hızlı fonksiyon kaybı olmadıkça hafif hafıza kaybında MR çoğunlukla fayda sağlamaz. Başlangıçta daha iyi bir seçenek, kağıt üzerinde yapılan ve hafıza, dikkat ve problem çözme yeteneğini ölçen basit bilişsel değerlendirmelerdir. Bu yöntem ekonomik, etkili ve anksiyete ile gereksiz işlemleri önlemeye yardımcıdır. Şimdi hazır olun, çünkü listemizdeki sonraki test birçok yaşlı yetişkinin defalarca deneyimlediği bir testtir. Önemli bir nedenle 3. sıradadır. Numara 3. Kardiyak efor testi.
Bu test, hafif yorgunluk, göğüste sıkışma hissi ya da önceden sahip olduğu enerji seviyesinin azalması gibi belirtiler yaşayan yaşlı bireyler için en yaygın değerlendirmelerden biridir. Kardiyak efor testi, hastanın koşu bandında yürürken veya egzersiz etkisi simüle eden bir ilaç alırken kalp aktivitesinin izlenmesi esasına dayanır. Testin ana amacı, tıkalı arterlerin veya kalbe kan akışındaki sorunların varlığını belirlemektir. Ancak 70 yaşından sonra, özellikle belirgin kalp hastalığı belirtileri göstermeyen kişilerde bu test faydadan çok zarar verebilir. Bunun başlıca nedeni, bu yaş grubunda testin sınırlı doğruluğudur. Çünkü sıklıkla yanlış pozitif sonuçlar verir. Yani aslında kalp sorunu yokken sorun varmış gibi gösterebilir. Çeşitli çalışmalar, 70 yaş üstü yetişkinlerde kardiyak efor testindeki yanlış pozitif oranının %40'a kadar çıkabileceğini göstermiştir. Bu yüksek hata oranı, birçok hastanın gereksiz ek testlere tabi tutulmasına, örneğin anjiyografi gibi işlemlere ve bazı durumlarda stent takılması veya koroner bypass ameliyatları gibi invaziv prosedürlere maruz kalmasına yol açar. Bu prosedürlerin riskleri de vardır. 2017 yılında JAMA Cardiology dergisinde yayımlanan bir çalışmada, efor testi sonuçlarına dayanarak takılan stentlerin yarısından fazlasının gerçek semptomu olmayan ve müdahaleden fayda görmeyen hastalara ait olduğu bulunmuştur. Bu hastalar, yaşam süreleri veya yaşam kalitelerinde iyileşme yaşamamış, ancak ciddi komplikasyon riskleriyle karşılaşmışlardır. Bunlar arasında kanamalar, kontrast maddeler nedeniyle böbrek hasarı ve uzun hastane yatışları bulunmaktadır. Örnek olarak 75 yaşındaki emekli postacı Raymond'u ele alalım. Aktif bir yaşam sürmekte, her gün yürüyüş yapmaktaydı. Bir kontrolde ara sıra yokuş çıkarken yorgunluk hissettiğini belirtti. Doktoru kalp sorunlarını ekarte etmek için efor testi yapılmasına karar verdi. Sonuçlar belirsizdi ve kendisine arter tıkanıklığını kontrol etmek için invaziv bir test olan kateterizasyon önerildi. Hafif bir daralma bulundu, ancak stent takıldı. Aynı gece işlemde kullanılan kontrast boya nedeniyle yan etki yaşadı ve böbrek sorunları ortaya çıktı. 6 gün hastanede kaldı ve haftalarca bakım gerektirdi.
Yorgunluğu devam etti çünkü aslında kalp problemi yoktu. Yaşlılık, yeterli sıvı alımı ve uygun dinlenme ihtiyacıydı. Eğer 70 yaş üzerindeyseniz ve klasik kalp hastalığı belirtileriniz yoksa, örneğin egzersiz sırasında göğüs ağrısı, eforla nefes darlığı veya hafif egzersizde belirgin enerji düşüşü, kardiyak efor testinin zarar verme ihtimali faydasından daha yüksektir. Daha güvenli ve basit bir alternatif, dinlenme halinde elektrokardiyogram, EKG veya düşük radyasyonlu bir görüntüleme olan koroner kalsiyum tomografisi olabilir. Bu test, arterlerde plak birikimini tespit eder. Bu yöntemler daha az invaziv, daha güvenli ve gereksiz prosedürlere yol açma ihtimali çok daha düşüktür. Numara 2. Kolonoskopi. Muhtemelen bu seçenek seni şaşırtacak. Ancak kolonoskopi, uzun bir kamera kullanılarak kalın bağırsağın iç kısmının incelendiği bir prosedür, 70 yaşından sonra her zaman önerilmez. Genel olarak belirli belirtiler olmadıkça 75 yaşından sonra yapılması tavsiye edilmez. Bunun sebebi bu testle ilişkili risklerin yaşla birlikte önemli ölçüde artmasıdır. Kolonoskopi öncesi hazırlık zordur. Güçlü müshiller alınması gerekir ve bu durum dehidrasyona, baş dönmesine ve bazı durumlarda böbrek fonksiyonlarının etkilenmesine yol açabilir. Ayrıca prosedür sırasında gereken sedasyon, yaşlılarda beyin sağlığı için ekstra risk taşır. Kolonoskopi ciddi komplikasyonlara neden olabilir. Örneğin kanamalar, kalın bağırsakta yırtılmalar ve sedasyon sırasında kalp ritmi bozuklukları. 2019 yılında JAMA Internal Medicine dergisinde yayımlanan bir çalışma, 70 yaş üzeri 1 milyon 300 binden fazla Medicare hastasını inceledi. Sonuçlar, 75 yaş üstü her bin kolonoskopide sadece 2 hayat kurtarıldığını gösterdi. Ancak 20'den fazla hasta ciddi komplikasyonlar yaşadı. Bu da risk-fayda oranının 12,5 olduğunu ortaya koydu. Polipler tespit edilse bile çoğu küçüktür ve büyümeleri yavaştır. Bu nedenle yaşlılarda polipleri almak, bırakmaktan daha fazla zarar verebilir. Örnek olarak 73 yaşındaki Dana, kızıyla birlikte küçük bir fırın işleten bir büyükanneydi. Kanserle ilgili belirtileri, kanamaları veya ailesinde kolon kanseri öyküsü yoktu. Buna rağmen doktoru, önleyici amaçlı kolonoskopi yapılmasını önerdi. Prosedür sırasında küçük bir polip çıkarıldı ve evine gönderildi. Aynı gece şiddetli karın ağrısı başladı ve bayıldı.
Hastanede bağırsakta perforasyon tespit edildi. 9 gün hastanede kaldı, 4 kilo üzerinde kilo kaybetti ve sağlığı bir daha eski haline dönmedi. Geçmiş tıbbi kayıtları incelendiğinde daha önce 2 kolonoskopi yapıldığı ve önemli bir bulgu olmadığı görüldü. Bu nedenle testin tekrarlanmasına net bir gerekçe yoktu. Şu anda ABD Önleyici Hizmetler Görev Gücü çoğu durumda 75 yaşından sonra rutin kolon kanseri taramalarının durdurulmasını tavsiye ediyor. Mükemmel sağlık durumundaki kişiler için evde yapılabilen, hazırlık ya da sedasyon gerektirmeyen, çoğu önemli vakayı tespit eden FIT adlı invazif olmayan dışkı testi gibi daha güvenli alternatifler var. Bu seçeneklerle ilgili doktorla konuşmak çok önemli. Çünkü kolonoskopi süreci başladıktan sonra durdurmak zordur. Numara 1. Yıllık tam vücut taramaları. Şimdi en yaygın ama aynı zamanda yaşlılar için en zararlı test olan tam vücut taramalarına geldik. Bu taramalar, sağlık paketlerinin içinde veya özel kliniklerde önleyici hizmet olarak sunulur ve kanseri erken evrelerde tespit etmenin bir yöntemi olarak tanıtılır. Ama gerçek şu ki, bu testler vücudunu yüksek dozda iyonize radyasyona maruz bırakır. Özellikle 70 yaş üstü kişilerde bu testlerin gereksiz takiplere, biyopsilere ve ameliyatlara yol açma riski son derece yüksektir. Belirti göstermeyen kişilerde yapılan bu taramaların hayatta kalmayı artırdığına veya hayat kurtardığına dair bilimsel bir kanıt yoktur. Her bir tarama yaklaşık 500 göğüs röntgenine eşdeğer olan 10 ile 20 milisievert arasında radyasyon yayar. 2023 yılında JAMA Internal Medicine'de yayımlanan bir modelleme çalışmasına göre, Amerika Birleşik Devletleri'nde bilgisayarlı tomografi kullanımındaki artış, tüm kanser vakalarının yaklaşık %5'inin sebebi olabilir. Bu oran, günlük alkol tüketiminin kansere yol açma riskiyle aynı seviyededir. Taramalar genellikle zararsız, yaşlanmanın doğal bir parçası olan nodüller, kalsifikasyonlar veya kistleri tespit eder. Ancak bu bulgulardan herhangi biri ortaya çıktığında gereksiz testler ve biyopsiler tetiklenir ve gereksiz panik yaratılır. Size 80 yaşında aktif ve dövüş sanatları eğitmeni olan Marcus'un hikayesini anlatayım. Tam vücut taraması 3 milimetrelik küçük bir akciğer nodülü tespit etti ve bu beklenmedik olaylar zincirini başlattı. Onkoloji bölümüne sevk edildi. Pozitron emisyon tomografisi çekildi ve sonunda iğne biyopsisi yapıldı. Sonuç iyi huyluydu ancak biyopsi sonrası akciğerinin bir kısmı çöktü ve hastaneye yatmak zorunda kaldı. İyileşmesi 2 ay sürdü.
Tüm bunlar müdahale edilmeyip bırakılabilen bir durum için yaşandı. Uzmanlar artık belirtileri olmayan yetişkinlerde tam vücut bilgisayarlı tomografilerin genel tarama yöntemi olarak kullanılmamasını öneriyor. Amerikan Radyoloji Koleji, bu uygulamanın kanıtlanmış bir faydası olmadığını ve önemli potansiyel zararlar taşıdığını belirtiyor. Belirgin semptomlar varsa, örneğin açıklanamayan kilo kaybı, kanlı öksürük ya da gözle görülür şişlik gibi durumlarda ancak vücut taraması anlamlıdır. Nedensiz olarak tüm vücudu taramak, hazineleri bulmak için metal detektörü kullanmaya benzer. Bir şeyler bulabilirsin. Ancak verilen zarar, önlemeye çalıştığın sorundan daha kötü olabilir. Çok daha güvenli bir strateji, kendini gerçekten nasıl hissettiğine dikkat etmektir. İyiysen, düzenli olarak birinci basamak doktorunla kontrolleri sürdürmen ve yalnızca net şekilde gerekçelendirilen testleri yaptırman yeterlidir. Zamanın, enerjin ve sağlığın korkuya dayalı testlerde boşa harcanamayacak kadar değerlidir. İşte bu kadar faydalı gibi görünen ama 70 yaşından sonra özellikle zararlı olabilecek 5 sağlık kontrolü. Modern tıp güçlüdür ama hata yapmaz anlamına gelmez. Bazen az daha çoktur. Testten sonra ne olacağını her zaman sor, özellikle bir şey tespit edilirse. Cevap net değilse veya riskler faydalardan fazla ise durup yeniden değerlendirme zamanı gelmiş olabilir. Unutma, gerçek önleme sağlıklı yaşam tarzıyla başlar. Aktif kal, iyi beslen, derin uyku çek ve kontrollerini dikkatle seç. Şimdi seni dinlemek istiyoruz. Sen ya da yakınlarından biri gereksiz çıkan bir tıbbi test veya tedavi yüzünden komplikasyon yaşadı mı? Yaşananları paylaşmak ister misin? Deneyimlerini ve görüşlerini yorumlarda bırak. Bizi izlediğin için teşekkürler.